Merhaba sevgili futbol severler. Ligin ikinci haftası bugün başlıyor. Galatasaray zorlu Hatay deplasmanında. Kazanılan Hatay maçı sonrası Galatasaray hem takımla hem teknik heyetle hem yönetim ve bütün camiayla oldukça morallenmişti. Bunun olumlu geri dönüşlerini bütün hafta boyunca hep beraber takip ettik. Önce yönetim devreye girdi. Divan toplantısında Sayın Başkan Dursun Özbek'in açıklamaları. Arkadan camiadaki idari ve yönetimle ilgili konulardaki dedikodulara son verecek Cenk Ergün'ün açıklamaları ve son olarak da Genel Sekreter Eray Yazgan'ın yaptığı açıklamalarla Galatasaray artık sadece takımıyla, teknik heyetiyle değil, yönetimiyle de sahaya indiğinin mesajlarını net bir şekilde verdi. Taraftar zaten hep sahada. Bu Galatasaray'da hep de böyle olmaya devam edecek. Takım içinde tabii ki bazı belirsizlikler hala mevcut. Bizde transfer dönemi sürdüğü sürece, tam olarak transferleri bitirmediğimiz sürece bu soru işaretleri her zaman gündemi meşgul ettiği gibi bazen takımın konsantrasyonunu da etkileyebiliyor. Bunların başında Zaha geliyor. Gitti denilen Zaha, İngiltere'deki ödemesi gereken vergiler nedeniyle şu an transferi durmuş gibi görünse de iki tarafın çözüm bulma amaçlı çalıştıklarını biliyoruz. Zaha da bu dönemi antrenmansız geçirmeme adına takımla antrenmanlara çıkmaya başladı ama bugünkü Konya maçında kadroda olmayacak. Çünkü Florya'da özel çalışacak. Bunun nedeni de olası transferde doğabilecek herhangi bir sorunu engellemek. Bu takımdaki diğer oyuncuları da tabii ki etkiler. Tıpkı ya gidecek mi, kalacak mı? Yerine birini alalım mı yoksa Köhn'le devam mı edelim sorularına takım içinde bir cevap arandığı için bundan Köhn'ün de etkilenebileceği gibi. Hatta Sanchez sakatlandığında ya bir aylık bir süre Sanchez olmayacak. Bu dönemde 3 tane önemli lig maçı var. Young Boys'la oynanacak playoff Şampiyonlar Ligi eleme maçı var. Galatasaray mutlaka bir stoper almalı düşünceleri bile ortaya atıldı. Bence buna kesinlikle gerek yok. Çünkü Uyum içinde oynadıklarını bildiğimiz Abdülkerim ve Nelson her zaman güvenebilecek bir Kaan Ayhan desteğiyle, gençliğin beraberinde getirdiği o heyecan ve coşkuyla Metehan'ın desteğiyle Galatasaray bu dönemi de sorunsuz bir şekilde geçirecektir diye düşünüyorum. Bu süre içinde Galatasaray sadece moralman yükselmemiş, aynı zamanda takımın kendi arasındaki birlik beraberliğinin de her geçen gün daha fazla pekişmesi sonrası daha coşkulu, daha istekli çalışmalarla fizikman da çok daha iyi bir seviyeye geldiği konusunda net bilgiler alıyoruz. Çünkü bugünkü Konya maçında Galatasaray'ın buna ihtiyacı olacak. Galatasaray tabii ki her maçı kazanmak hedefiyle çıktığı için bugünkü maça da mutlak 3 puan parolasıyla çıkacak. Geçen sene sezonun son maçında 3-1 kazandığı ve şampiyon olduğu o Konya'daki başarısını tekrarlamak isteyecek. Ama güçlü bir Konyaspor'un da varlığından bahsetmeden olmaz. Ali Çamdalı ligin son 4 haftasında sergilediği performansla Konyaspor'un ligde kalmasına büyük katkı sağlamış ve Kasımpaşa maçında da bu takımı hem takım planlaması hem transferler hem taktik ve fiziksel yönden lige iyi hazırladığını çok net bir şekilde gözler önüne sermişti. Mümkün olduğunca rakibe pozisyon vermeden oynamaya çalışan bir Konyaspor, top kendinde olduğu zaman da bazen geçiş hücumlarıyla, hatta bazen direkt hücumlarla rakip kalede gol aramayı artık tamamıyla takıma oturtmuş durumda. Kasımpaşa'ya karşı attıkları 3 golde de bunu net bir şekilde yine gösterdiler. Kaldı ki takım içinde Pedrinho'nun özellikle frikiklerdeki üstün becerisi de Galatasaray'ın bu hafta dikkat etmesi gereken önemli konulardan biri. Konyaspor ne yapacak? Galatasaray onun karşılığında ne yapmalı? Bunları biraz konuşacak olursak belki de maçın hem gidişatına yönelik hem de sonucu belirlemeye yönelik bazı ipuçları elde edebiliriz. Konyaspor pozisyon vermeyecek dedik. Her ne kadar Galatasaray'ı kalesinden uzak tutmaya çalışsa bile defansın yapısı olarak, ki defansta Slovik, Uğurcan, Damjanic, Adil ve Guilherme oynayacak. Bu takım geriye çekilmeye her zaman müsait. Ben ikinci bölge karşılaması planlayan Konyaspor'un Galatasaray'ı biraz da Galatasaray'ın baskısıyla birinci bölgede karşılamasını bekliyorum. Bu da Galatasaray'ın fazla zaman ve alan bulamayacağının işareti. Böyle olunca da kapanan bir takımı Galatasaray kanatlardan açabilir. Bugün iki bekte oynayacak futbolcunun kesinlikle kanatlardan hücuma o desteği vermesi lazım. Kalabalık Konya defansını, çünkü Jevtovic ve Uğur Akyol'un orta sahada iki ön liberonun da katkısıyla orada oluşacak o bloğu açmanın en iyi yolu kanat oyunları. Galatasaray'ın bu kalabalığı geçerken de birebirlerde sağlayacağı üstünlüklerle sıfıra kadar inmesi ve oradan çıkaracağı paslarla da pozisyon üretmeyi, gol bulmayı hedeflemesi lazım. Tabii gole ulaşmanın böyle kapanan takımlara karşı en önemli yollarından bir tanesi de yay bölgesinden atılacak olan şutlar. Galatasaray'da da Hakim Ziyech bunu yapıyor. Bugün sağ kanatta oynayacak. Gabriel Sara'nın Torreira ile birlikte orta sahada oynayacağı konusunda bilgiler var. Bu şutları Sara da iyi atan bir futbolcu. Henüz geçen hafta oynadığı o kısa dönemde onu tam olarak göstermese bile özelliklerinden bir tanesi bu. Demek ki Galatasaray kapalı defansı açmak zorunda kalacak. Evet, bunun kolay olmayacağını hepimiz biliyoruz ama Galatasaray öndeki Icardi ile arkasındaki Mertens'le kesinlikle bunu başaracaktır. Sol tarafta ben kendi adıma Barış'ı bekliyorum. Barış'ın sağ bekte oynama ihtimali sol bekte Kerem Aktürkoğlu ile Galatasaray'ın maça başlaması anlamına gelir. Zaten Galatasaray kadrosunda belirlenmeyen tek, tek mevkide sağ bek mevkii. Sağ bekte Jelert'in oynamasını hem camia istiyor hem Okan Hoca istiyor. Sakatlığından dolayı herhangi bir risk yok ise bugün onu göreceğiz. Ama onun oynamaması halinde de alternatiflerden biri Kaan ki sık sık bunu gördük. Diğeri de Barış olacak. Nelson Abdülkerim Köhn dörtlüsü Muslera'nın önündeki Galatasaray'ın en büyük güvencesi. Tabii Galatasaray bu derece önde oynarken dikkat edilmesi gereken en önemli konu da defans güvenliği. Çünkü Galatasaray'ın Hatay maçında yediği gole de bakacak olursak bir uzun top Hatay maçında hemen defansın arkasına aşırılan o topla Hatayspor golü bulmuştu. Konyaspor'da da geniş alanlara hücum edebilecek hem futbolcuları var hem de takımın böyle bir oyun anlayışı var.
Genelde Galatasaray baskısından kurtulmak için geriden oyun kurmayı ben Konyaspor'un çok planlayacağını düşünmüyorum. Bunun yerine uzun toplarla çıkmayı deneyeceklerdir. Bir kanatta Endao, diğer kanatta Yusuf Erdoğan. Konyaspor'un çıkışlarında kanat üzerinden atak yapmaları için bir fırsat olduğu gibi santrofor mevkindeki Umut Nayir'in hava toplarındaki üstünlüğü dönem dönem Konyaspor'un direkt Umut Nayir'e oynayacağı o toplarla Umut'un kanatlara indirmesi, defans arkasına aşırması veya saklayıp önde çoğalmayı sağlamasıyla Konyaspor'un en önemli hücum opsiyonlarının başında gelecektir. İşte Galatasaray'ın buna fırsat vermemesi lazım. Çünkü bu maçta belki de galibiyete yakın olan takım ilk golü bulan takım olacaktır. Çünkü hem Konyaspor iyi savunma yapmayı bilen takım hem de Galatasaray öne geçtikten sonra artık o üstünlüğünü bence kesinlikle elden bırakmaz diye düşünüyorum. Tabii ki Galatasaray'ın hafta içinde oynayacağı Young Boys maçı ne kadar önemli olsa da Galatasaray bu maçın en iyi hazırlığı olarak Konya'da alacağı 3 puanı gören bir anlayış içinde. Okan Hoca'nın tekrar tamamıyla kontrolü ele geçerek usta bir kaptan gibi Galatasaray'ı yönetmeye başlaması Galatasaray'ın en büyük avantajı olacaktır. Çünkü yeni transfer edilen Batshuayi ile birlikte Hatay maçında tıkanan oyunu Okan Hoca'nın iki santrofora dönen o hamlesiyle açmıştı. Bu sezon Okan Hoca'dan bence taktiksel yönden hem hepimizin, bütün futbol severlerin keyif aldığı birçok hamle göreceğimiz gibi tıkanan oyunları Okan Hoca'nın bu hamleleriyle açan bir Galatasaray göreceğiz. Ben bugün hem maçın favorisi olarak gördüğüm Galatasaray'a, hem Konyaspor'a hem de ligimizdeki bütün takımlara başarılar dileyerek iyi bir oyunun, yüksek bir temponun ve her şeyden önce dostluğun, centilmenliğin, birbirimize olan sevginin, saygının ön planda olduğu bir hafta diliyorum.